Menülerimin olduğu kısmı kontrol ettiğimde bir, iki, üç, dört ve beş tane menüm var. Ayrıca sayfamın neredeyse e, genişliğinin yarısına kadar gelmiş durumda. Bu referansları göz önüne aldığımızda şöyle hızlı bir şekilde menü oluşturalım. Yalnız tam şunun aynısını oluşturmayacağım. Ee, divler oluşturacağım. <clears throat> Şu class üst menünün içerisine girip yazmak zorundayım çünkü onun içerisine yazacağım. Şuradan hızlı bir şekilde div oluşturacağım. Bu benim menümün class'ı menü olarak vereyim. Türkçe karakter kullanmama dikkat edelim. Menü yapalım. Onun içerisine dediğim gibi kaç tane açacaktım? beş tane e, menü alan açacaktım. Daha doğrusu bunu da divlere yapabiliriz yine tekrar. Class, hatta buna class vermemize gerek yok. Şuna e, ana sayfa diyelim. beş tane menümü yaptım. Diğeri eğitimdi. Bir sonraki forum. Diğeri blog. Ve en sonunda iletişim sayfam vardı. Bunlara daha sonra link vereceğiz. <clears throat> Class, menü class'ımı alıyorum. Stil sayfama tekrar geliyorum. Nokta menü, yine süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Menülerimi yerleştireceğim. İlk önce menülerimin yan yana dizilmesi için bir kodum var. Bu float left. Bu float left komutuyla menülerim yan yana dizilmiş olacak. beş tane menüm olduğu için bu hmm, hatta şöyle yapalım. Bu böyle kalsın. Bir de nokta menü. Menü içerisindeki bütün divleri etki etmek için menü div diyeceğim. Ee, width, width yüzde yüz hesaba katarsak beş tane menüm olduğu için yüzde yirmi diyeceğim. Her bir menü yüzde yirmilik bir alan kaplasın. Onun dışında height, hmm, normal bütün height'imiz altmış pikseldi, bu kırk piksel olsun.
Line height vereceğim bütün yazılarımın ortalanması için. Bütün yazılarınızın ortalanması için genellikle verdiğiniz yüksekliği verin. Ee, onun dışında yazılarımın büyüklüğünü vereceğim. Font size, bütün yazıların büyüklüğü <clears throat> on sekiz normalde idealde, bakalım yirmi iki piksel nasıl duracak. Onun dışında tekrar nokta menü class'ıma geliyorum. Buranın width'i yüzde elli olacak. Yanılmıyorsam tekrar bakayım. Şöyle baktığımız zaman evet, yine sayfamın yarısına kadar geliyor neredeyse. O zaman yüzde elli diyeceğim. <clears throat> Ee, yine tekrar bir yükseklik vereceğim. kırk piksel. Onun dışında bir position vermem lazım. Neye göre konumlanacak? Ben buna relative diyeceğim. Ve top ve left değerlerini vermek için relative diyorum. Normalde absolute deyip yine margin, top ve margin e, margin left değerleri de yapabilirim. Fakat böylesi daha rahat olacaktır ve bütün tarayıcılarda aynı çalışacaktır. Sorun çıkartmayacaktır. E, yine sağdan, <clears throat> yani left değerim, pardon, soldan sola yapışık olacak. O yüzden soldan sıfır piksel olacak. Onun dışında e, aşağıda sıfır yapışık olacak. Bottom değeri e, ya tam yapışık olmasın. on piksellik bir alan kalsın bize. Onun dışında <clears throat> şöyle bir kontrol S diyelim. Yine tekrar nerede olduğunu bilmemiz için bir şimdilik background color verelim. Bakalım nasıl durdu. Şöyle baktığımız zaman yerinde durdu fakat tam aşağı gelmedi ve ayrıca verdiğimiz float left'ler işe yaramadı. Acaba buraya da vermemiz gerekiyor mu? Hemen bakalım. Float left çalıştırdığımız zaman tekrar F beş çalış. Evet, float left'ler tekrar işe yaradı. Demek ki aşağıda vermemiz gerekiyormuş. Şimdi bunları aşağı indirmemiz gerekiyor. beş piksel <clears throat> top değeri verelim o zaman. Hmm. Top normal yükseklik altmış, yetmiş, yetmiş piksel oluyor normal yükseklik. Biz kırk piksel verdik buraya. Yani yukarıdan <clears throat> otuz piksellik bir aşağı inme durumu olması gerekiyor. Bakalım hemen. Şöyle tekrar F beş yaptığımda biraz fazla olmuş olduğunu gördük. yirmiye indirelim. Çalıştıralım. Tekrar yenileyelim. Muhtemelen bu tamamdır. Şimdi buradaki background color'ımızı kaldırabiliriz. Hatta burayı transparan da yapabiliriz. Ee, Opas, opacity sıfır diyebiliriz. Peki. Şöyle tekrar F beş yaptığımızda tabii içerisindekini de komple kapattı. O yüzden demeyeceğim. Şimdi ilk menülerimiz şu şekilde geldi. Menülerimin de ortalanmasını istiyorum. Onun için şuraya ya da text align, yani yatayda ortala. Şöyle bakalım. Güzel ortalandı. Bunun dışında yapmam gereken bir şey var mı? Üzerine geldiğimizde kalın olsun dedik. Hatta hemen şunları da bir A tagın içine alalım. Böylelikle bunlar da <clears throat> bir menü olsun. Şöyle baktığım zaman A A href, şuraya şimdilik sharp işareti koyacağım. Daha sonra linkimi vereceğim. Şurada farklı bir etiket açmışız ve kapatmışız. Bu yanlış. Şimdi burada A'yı kapatacağım. <clears throat> Yanlış kapatmaya çalışıyorum. Şu an tamam. Şunu hepsinin önüne vereceğim. Şu şekilde. Hepsini yapıştırdım. Yine bütün kapatmalarını da yapayım. Kontrol S yapıp gelip hızlı bir şekilde kontrol ediyorum. Menüler olduğu için otomatikmen rengi değişti. <clears throat> Menü divlerin içerisinde e, hatta şöyle yapacağım. Bir de A'lara biraz özellik vereceğim. Nokta menü A linkler yani. E, alt çizgimin olmaması için text decoration none diyorum. Rengimi değiştirecektim. Color e, şimdilik şimdi bir tane gri olsun. Kontrol S yapıp tekrar yenileyip baktığımda <clears throat> menülerim şu şekilde oldu. Üzerine geldiğimde siyah olsun o zaman. Nok-, nokta menü class'ımın içerisindeki A iki nokta hover demek, üzerine geldiğimizde demek. Tekrar süslü parantezlerimizi açıp kapatıyorum. Color'u e, ne olsun? Color bu sefer siyah olsun. <clears throat> Çalıştırıp tekrar baktığımda bir siyah olma durumu, heh, yenilememişim. Şöyle üzerine geldiğimde yine siyah oluyor. Peki ayrıca bütün tarayıcılarda desteklenmesi için şuraya bir cursor vereceğim. Cursor, cor, bir cursor veremedim. <clears throat> Ha pardon, cursor, cursor olması gerekiyor. Cursor point, yani bütün tarayıcılarda aynı şekilde üzerine geldiğimde fare imlecim el şeklinde olsun. <clears throat>